Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim kabul eylesin. Rabbim bütün belalarda, kadalarda, tufanlarda, sihirlerde, tembellikten, acizlikten, kabul olmayan duada, kabul olmayan ibadetten, akreplerde, yılanlarda, düşmanlarda, karanlık gecelerin içinde bütün tehlike şeylerden, kafirlerden, hafillerden, beterlerde, depremlerden, zelzelelerden, sellerden, yangınlardan, bütün tehlike şeylerden Rabbimize sığınırız. Rabbim ellerimizi boş çevirmesin. Rabbim hepinize, evinize huzur versin. Evinize bereket versin. Çoluk çocuklarını size bağışlasın ve salih eylesin. Ve bütün bela kadalardan, savaşlardan çocuklarımızı Rabbim muhafaza eylesin. Rabbim iman, Kur'an size ve çoluk çocuklarınızı bütün ümmeti Muhammed Mustafa'ya nasip eylesin. Rabbim birinizi bin eylesin. Rabbim galada, celada, belada, kadada muhafaza eylesin inşallah. Susuzluktan, galadan, celadan, depremlerden, zelzelelerden, tufanlardan, belalardan, savaşlardan, yangınlardan, bütün olmayan şeylerden, bu son zamanlardan, ahir zamanın ümmetin içinde Rabbim inşallah imanla göçmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbim bütün olmayan şeylerde muhafaza eylesin. Bütün güzellik inşallah sizinle beraber olsun. Rabbim kimin evi yoksa nasip eylesin, evladı yoksa nasip eylesin, evladı varsa salih eylesin, bağışlasın inşallah. Nasıl, hangi niyetle yetiştirmek istiyorlar, öyle yetiştirmeler, Rabbim onları yetiştirsin inşallah. Kimin bebekleri varsa büyüsün de büyük olsunlar, kimi yoksa Rabbim nasip eylesin inşallah. Kimin ne hasreti var, ne şeyi var inşallah, ne dileği var Rabbim yerine getirsin. Rabbim bizi Hazreti Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onunla ve ashabına ve ahlilerine inşallah onların hürmetine bizi af ve mağfiret eylesin. Bizi ona ümmet olarak halis ümmet kılsın inşallah. Layık ümmet eylesin. Rabbimize layık kul eylesin inşallah. Bizleri ve nesillerimizi ve evlatlarımızı. Bütün akrabamız, benim akrabam burada, onlara selamlaşıyorum, selam veriyorum. Rabbim onları tek tek ayrı ayrı muhafaza eylesin. Rabbim onları cennete inşallah müjdelesin. Rabbim onların akrabaları, sıraları, şeyleri hepsini, zürretleri sona kadar inşallah cennetle müjdelesin. Ve bütün arkadaşlar ve bütün dinleyenler ve bütün okuyanlar ve bütün takip edenler ve bütün ümmeti Muhammed, hiç kimse mahrum kalmasın inşallah. Rabbim ne dilekleriniz varsa yerine getirsin inşallah. Evinize nur girsin, kalbinize nur girsin. Bir gün göçtük zaman inşallah kabrimiz cennet pencereleri olsun, nurla nurlansın, pür nur olsun. Rabbim ruhumuzun kendin yanına çağırırken Yedinci kata götürürken halis temiz ya inşallah onun yanına gitsin inşallah. Biz can verirken sekrat-ı mevtten sonra ruhumuz uçuyor, Rabbi alemin yanına gidiyor, onu ifade ediyor. Ben seni nasıl gönderdim, sen nasıl bana geldin? Cevap versene, bak senin bütün günahlarını biliyorum, görüyorum ve ben seni affediyorum. Eğer ki azıcık bir iman bizimle varsa Rabbim bize böyle diyor. Senin bütün filihlerini görüyorum ve biliyorum. Sen benim yanımda bak nasıl mahkum geldin. Ben seni tertemiz bu ruhu sana emanet ettim, teslim ettim. Ama sen ne yaptın? Batırdın geldin. Yine de ben seni affediyorum. Eğer ki razı değilse, eğer ki ruhumuz ona layık değilse, eğer ki ruhumuz beter beterse Allah korusun böyle hiçbir ümmet-i Muhammed'e nasip olmasın. Bile onun yanına yetişmeden geri gönderiyor. İsterse salih ruh olsa, isterse batakta olsa geri gider, beden yıkanır ve kefenlendirirler ve uğurlandırırlar ve cenaze namazı kılıyorlar, dua ediyorlar namazda, zaten cenaze namazı duadır. Yani böyle rükû şey değil, namaz değil, duadır. Namaz olarak ayakta bir namaz olmaz. Ama dua olarak namazını kıldırıyorlar ve kabre götürürken hoca telkin verir. O bizi kabrin üzerine yavaş bırakırken baş üstünde 3 günlük süt bizim burnumuzda gelir. Ve kabrimizin içine damla damla akar. Ve kıble tarafa bizi döndürürler. Kaç kürek kefenimizi açıyorlar. Kaç kürek toprak bizim yüzümüzün üstüne atıyorlar ve tahtalarıyla ve taşları üstümüze düzeltiyorlar ve toprak üstümüze atıyorlar. Hesapsız toprak. O toprağın altında acaba nasıl nefes alırız? Eğer biz salih kul ise isterse denize gir, isterse ateşe gir, isterse paramparça ol, isterse kabre girme, isterse başka yerde olsa sen yine o kabre girersin. Yine sen o vahid gecesi geçirirsin. Yine o sorgu melekler Münkerle Nekir gelip soru soruyorlar. Sorguya çekiyorlar. Rabbim o gece bizi mahkum bırakmasın. Rabbim ifade bizim dilimize inşallah hiç dökme vurmadan su gibi cevap vermeyi nasip eylesin. Rabbim bizi o dar kabrin içinde bırakmasın. Cennet penceresi bize açsın inşallah. <coughs> Bizim işimizi bitirdikten sonra herkes yavaş yavaş geri döner gider. Şıp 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 ayak sesi bize gelir.
Vallahi beni burada bıraktılar, gidiyorlar. Ölü benim, beni artık asla çıkartmıyorlar biliyorum. Biz de kalkıyoruz. Ben de gideyim. Beynimiz tak diye o taşa değer. Yerimizde oturuyoruz. Ne ruh biz yolda giderken isterse temiz ruh olsun, isterse kirli olsun. Kefenle beden aralarına bir arı kadar küçüktür. Arada kendini saklıyor. Herkes gittikten sonra ayakların altına girer. Ta göbeğe kadar canlanır insan. Hareket yapar, kalkmaya çalışır, başını kaldırır, taşa değer, kalkamaz. O zaman tam bilir ki ölmüş. Yıkarken görür, yolda görür, dua ederken görür, onu yıkarken görür. Ama hep bir ümit bekler. Acaba ben değil miyim? Acaba yine bana ruh Rabbim veriyor mu? Acaba onlar beni burada mı bırakırlar? Acaba bu benim tam kendine yediremiyor. Ya ne zaman ki herkes geri gitti, o kalkmaya kalktı, kalkamadı, o zaman artık biliyor. Sorgu melekleri gelirken, eğer amellerimiz kötü olsa, vallahi bir dudakları gökte, bir dudakları yerde. Öyle bir heybetle geliyorlar, öyle bir sıfatla geliyorlar, zaten onların o korkusu tek bize yeter. Ama kime? Vahid gece geçiren herkese. Amel salih olanlar başka bir sıfatla gelirler. Ama amelleri olmayanlar böyle bu sıfatla gelirler. Bir zopa onların elindedir. Bir tane vuruyor, bin tane ateş, siyah ateşler alev alev atıyor. O zopayla dövüyorlar. Eğer ki salihse senin ameline göre bizden soru sorurlar. Böyle güzel bir soru veririz. Cevap veririz. Rabbin kimdir? Rabbim Allah. Peygamberin kimdir? Kimin ümmetisin? Hazreti Muhammed Mustafa. Kitabın nedir? Kur'an-ı Azimşah. Dinin nedir? Dinim İslam dini. Anan baban kimdir? Anam babam Hazreti Adem'le Hazreti Havva. Rehberin kimdir? Kim sana rehberlik yapmışsa Elini eline koymuşsa o gün o da senin rehberin. Yol gösteren. Rabbim biliyor. Melekler gerek yok. Rehbere gerek yok. Şahit gerek yok. Ama Rabbime gerek var. Şahit tutuyorum. Kendisi biliyor. Söylemeye gerek yok. Her şey gören, bilen, eşi, ortağı olmayan, ne kimse onu dünyaya getirdi, ne kimse o kimseyi dünyaya getirdi. Ne kimse ona muhtaçtır. Herkes ona muhtaç. O asla kimseye muhtaç değil. Her şeyi gören ve bilen, kara gece, kara karınca, kara taşın üstünde görür ve sesini de duyar. Bütün dünya bir anda üfler, alt üst eder, bir anda yine de aynı şekilde getirir. Hiç şüphe olmadan, ama şahit tutar. Melekleri şahit tutar. Senin rehberin, sen ona el vermişsen, o yüzde bir rehber lazım. Onu şahit tutar. O gün eğer amellerimiz salihse öyle güzel bu ifadeyi veririz. Şimdi rabıtada ezberleyin derler. Ezberleme. Ne kadar ezberliyorsun ezberle. Eğer ki amelin salih değilse sen o gün konuşamazsın. Dilin asla bir şey diyemez. Konuşursun. Bir şey senden anlamaz ki. Bilmem. Allah'ın ki bilmem. Olmaz ki. Ha burada ezberle, ha burada ezberle. Ben ezberledim, kabre girerim, orada güzel söylerim. Yok öyle bir şey. Şimdi halis kalple rabıta yap da her gün her gün bu ölüm rabıtaya gir ki o kalp nurlasın ki, o kalp Allah'ı çok sevsin ki, o kalp Allah'ta korksun ki, imanın güçlesin ki, bedenin nurlasın ki, kalbin tir tir Allah'ın korkunda titresin ki, her gece Allah için hıngır hıngır ağlama kalbinden gelsin ki o gün cevap ver kızım. O gün cevap böyle vermek kolay değil, ezberlemekle değil. Bu dünya değil, biz ezberliyoruz. Rabbim o gece hiç kimseyi dara koymasın. Ve biri geliyor başımız üstünde duruyor. Hayır, karışamazsın. Sen kimsin diyor. Münkerle Nekir. Ben onun namazıyım. Asla bırakmam. Bu tarafa geçer. Sen karışamazsın. Sen kimsin? Sağ tarafta. Ben Kur'an'ım. Beni okudu ve bana amel etti ve beni dinledi.
Sol tarafa geçerler. Asla karışamazsın. Sen kimsin? Ben oruçum. Susuz kaldılar, aç kaldılar. Gerçekten beni tuttular ve beni sevdiler ve bana önem verdiler ve bir ay boyunca aşkla ayı bitirdiler. Ayak altına gidersin, rehberin orada. Asla karışamazsın. Ben tövbe verdim, tövbenin yerine getirdiler. Rabbime kulluk yaptılar ve zikir çektiler ve ben şahidim. Rabbim bunları hepsi bize rehber eylesin inşallah. Rabbim Kur'anlarımızı kabul eylesin. Rabbim namazlarımızı kabul eylesin. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Oruçta oruç tuttun, ağzını bağladın da, dedikodu yaptın da, haset yaptın da, gözünü yanlış yerlerde gezdirdin de, bir yerini, zinetini dışarıya çıktın, erkekler gördü de, aç birini sen yemek yedin ona bile bile vermedin de, yetim birinin gününü hoş etmedin de, malında zekat vermedi de, sadaka vermedin de, her gün yatakta düşünmedin acaba kim aç, kim tok, kim ne, kim elbise var, kim yok, kimin ayakkabı var, bu savaştadır, bu buradadır. Eğer böyle bir şey düşünmedinse bir tek yemekle oruçlu değilsin. Ha o ağzını kapat, ha kapat. Çoğu var namaz kılmıyorlar, ben oruç alıyorum. Sen namaz kılmıyorsun, nasıl oruç alıyorsun? Tabii her şeyin sevabı ayrı. Sen namaz kıl ki orucun sevabı da yazılsın. Sen namaz kıl ki zekatın sevabı da yazsın. Sen namaz kıl ki her amelin yazsın. Namaz kılmadan amel bir şeye yaramaz. Dinin direği namaz. Namazın olmadınsa hiçbir şey olmaz. Sabah yat. Vallahi ben de sabah namazı kaçırdım, ben kaza. Sen ne yapıyorsun ki sabah namazı kaçırdın ya? Kaçta uyudun? Film seyrettin, çekirdek yedin, kola içtin, bunu yaptın, şunu yaptın. Saat 1'de, 12'de, 2'de yattın. Sabah kalkmadın namaza, değil mi? Yok öyle bir şey. Yani bu böyle değil. Rabbim hepimizi af ve mağfiret eylesin. Namazı bize nasip eylesin. Mahşer günü Allahu Teala ve bütün peygamberler kürsüde oturuyorlar. Rabbimin kürsüsü, yani Rabbim her yerde. Rabbim o kadar ki büyüktür, hiçbir yere sıkınmıyor. Tüm dünya zaten onun emirde. Tüm varlık onun emrinde. Ama yine de altın kürsünün üstünde oturuyor. Peygamber Efendimiz de gümüş kürsünün üstünde oturuyor. Tüm peygamberler oturuyorlar.
Ve tartı nizam getiriyorlar. Bizim amellerimizi tartıyorlar. Bir zerre kadar fazla günah daha fazla olsa defter sağ elinde asla alamazsın. Bir karnedir. Okula gitmeye düşün, sınava geçmek düşün. Eğer ki bir zerre sevabın fazla olduysa vallahi sen bu sağ elle defterini alırsın. Defter aldınsa ne kadar sevinirsin. Eğer defterin sol kolla aldın ne kadar bahtsızsın, ne kadar kara yüzsün, ne kadar perişansın, ne kadar Allah Rabbimin ve bütün peygamberlerin yanında mahkumsun. Rahatlığıma 2 gün bakayım da orada bu cezayı çekeyim ha. Çok güzel mi? Bu insan var ki hiç gece uyumaz. Hiçbir tatile gitmez. Hiç güzel ekmeği yemeğin peşinde değil. Hiç rahatlığına bakmaz. O da bir insan, o da bir ruh, o da et. Onun taşla canı yok, demirle kimsenin canı yok. Herkesin canı aynıdır. Şimdi bu dünyada bir ateş senin eline değse herkesin eli yanar. O yüzden her can aynıdır. Vallahi bu güçlüdür, ben güçlü, öyle bir şey yok. O kişi kendini öldürüyor, kül yapıyor, kul oluyor. Rabbimin emrinden duruyor. Elinden ne geldi sarf ediyor. Gerçekten Allah'a teslim oluyor. Kendini mahvediyor. Gözlerin altı mosmor oluyor. Gece sabah akşama kadar ağrıların önünde ağlıyor. O kişi de her şey gezmek, yemek, içmek biliyor. Neden? Rabbimin yanında mahkum. Rabbim bizim ibadetimize muhtaç mı? Hayır. Affetse bir selavatla affeder. Ama diyor ki ben cinleri ve insanları bana ibadet yapsınlar diye buraya gönderdim, sınava koydum sizi. Ben melekleri şahit olarak gönderdim, peygamberleri gönderdim, Kur'anları gönderdim, size uyarı verdim. Neden yapmadınız? Vallahi bütün canımızın azaları konuşuyorlar. Dilimiz, gözlerimiz, damarlarımız, parmaklarımız, ayaklarımız, saçlarımız. Asla dil damağa da değer bir şey diyemez. En son o kendinin ifadeni veriyor. Vallahi benimle gaybet etti, böyle yaptı, şöyle yaptı, şöyle yaptı. En son o da söyler. Önce o durur. Tüm azalar konuşur. Bize şahitlik verir. O zaman sen Rabbime ne dersin? Rabbim Bize diyor ben size köşkleri hazırladım, bunu yaptım, şunu yaptım. Bir pazar var ki cennete. Ne nimet değse var. Dünyada her nimet yok, cennette her nimet var. Ama yorulmasınlar diye yiyip içmiyorlar. İçinde geziyorlar, tok oluyorlar. Öyle bir güzellik onlara geliyor ki pırıl pırıl parlıyorlar. Köşklerine dönerken köşktekiler diyor sen ne kadar güzel oldunuz ya. Onlar da diyor siz de güzelsiniz. Ya köşk var. Allah-u Teala'nın hüsnü cemali var. Cennet var. Havd-i Kevser var. Irmaklar var. Ballar var. Her şey, kudretler var. Yakutlar var. Elmaslar var. Ne var, ne yok, ne var, ne yok. Niye bunları hepsini bırakayım da ateşin içine gireyim? Gözüm yok mu? Akılsız mıyım? 2 gün için. Bile bile yapıyoruz. Biliyoruz, yapmıyoruz. Bile bile. Faiz de bile bile çekiyoruz. Sigara da bile bile çekiyoruz. Madeler, yanlış madeler da bile bile çoluk çocuklarımız sokaklarda çekiyor. Yani içki de içiliyor, bu da oluyor, şu da oluyor. Çıplak da geziyorlar, zina da yapıyorlar, bunu yapıyor, şunu. Acaba ne zamandır? Acaba ne zaman yok? Birkaç gündür. Birkaç gün sonra biz Rabbimin, hepimiz Allahu Teala'nın huzuruna gideriz. Salat köprüsü kıldan ince, keskin bıçaktan keskin. Üstünde geçmemiz lazım. Cehennemin ateşi altında böyle alev alev atıyor. Hadi geç seni göreyim. Amelin olmadıysa geçemezsin. Tak diye içine girersin. Sürüne sürüne girenler var, gidenler var. Elbiseleri sağa sola bir yere taklanırlar, çeke çeke geçenler var. Dört ayakla yürüyenler var. Hiç adım atmayanlar içine düşenler var. Rüzgar gibi uçanlar var, uçak gibi uçanlar var. At gibi uçanlar var, koşu gibi koşanlar var. Bunlar neden? Rabbim bir değil. Evet. Herkesin Allah tek değil. Evet. Hepimiz o mahşere gidiyoruz. Evet. Hepimiz o Salat Köprüsü'nde geçiyoruz. Evet. Neden böyle bir grup eyle, bir grup eyle, bir grup eyle? Amellerle.
Yani böyle Rabbim bizi affa mağfiret eylesin. Rabbim sizde razı olsun. Rabbim sizinle beraber olsun. Rabbim tüm sohbetlerimizi ve Kur'anlarımızı, namazlarımızı, şeylerimizi tekrar tekrar kabul eylesin. Ve ben çoluk çocuklarım için de ellerimi kaldırıyorum ya Rabbim. Onları dünyada da ahirette de aziz eyle. Ya Rabbi. Onları dünyada da ahirette de yücelt. Ya Rabbi. Onları dünyada da ahirette de nefisle ve şeytana bırakma ya Rabbi. Yardım eyle. Ya Rabbi ben onları sana bıraktım ve manevi çocuklarım da var. Onları da sana bıraktım ve tüm akrabayı sana bıraktım ve tüm memleketimi sana bıraktım ve tüm şehrimi sana bıraktım ve tüm ümmeti Muhammed sana bıraktım ya Rabbi. Ellerimi boş çevirme. Amin. Tüm aminler sana gelsin. El Fatiha tema selavat. Rabbimle kalın. Amin, amin. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.